Evet, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım bugün ne gelmiş. Bu arada ben günlük serilerde yüz elli dörde kadar gelmişim abi. Bunlar ne geliyor? Süper Ender geldi. Bunlar çok önemli değil abi. Önemli olan dükkanda ne var, o önemli. Oy arkadaşlar, ultra kupa kutusu mu? Oğlum bütün hesaplarda bu mu var şimdi? Abi hemen ana hesabımdan açıyorum arkadaşlar. Bakalım ne gelecek? otuz iki yazdı. Abi bütün hesaplarımda ben şimdi çatır çatır açarım arkadaşlar. Ve Edgar'ın, oy, Mecha Edgar mı? Arkadaşlar Mecha Edgar, of of of. Bu Brock neydi lan? Super Ranger Brock kostümü. Başka gelecek mi abi? Evet, Mecha Edgar zaten mükemmel bir şey arkadaşlar. Brock'un kostümü de ayrıca güzel. Ana hesabımda bu çıktı. Abi şuraya bakın ya. Evet, geldik bir level hesabımıza arkadaşlar. Bir level hesabımda doksan iki bin kupada. Bakalım. Aa, bunları almamışım ben bir level hesabımızda. Öncelikle şunları bir açalım arkadaşlar. Belki efsaneviden bir şey çıkartırız. Ultra kupadan çıkmasın bu. Evet, efsaneviden de Squeak'in Ay Tavşanı Squeak kostümü geldi. Hadi bakalım iki, ee, bir level hesabımıza ne geliyor? kırk elli yaz lan. Bunlardan elli falan yazıyordum. otuz iki yazdı gene. Bakalım otuz ikiye. Elmas galiba bu. Aynen, Hükümdar Rico kostümüymüş arkadaşlar. Hükümdar Rico kostümü ve Edgar'ın Doktor Edgar kostümü de geldi. İki tane kostüm birden çıkarttık arkadaşlar gene. Gördüğünüz gibi oy bayağı bir emoji, rozetler, oyuncu simgeleri falan geldi. Bu da arkadaşlar bir level hesabımıza çıkanlar. Hemen iki level hesabımıza geçtik. iki level'da ne çıkacağını çok merak ediyorum. O yüzden şuradan kredilerle Ali'yi aldık galiba. Ali'yi bir alalım abi. Artık Ali sonunda geldi iki level'ımıza. Biliyorsunuz iki level'da arkadaşlar yakın zamanda e, yüz bin kupaya doğru kasacağız. Efsanesinden bin altın çıktı. Bu arada dükkanında Hükümdar Rico kostümleri satılıyormuş arkadaşlar. O sekiz ne? sekiz yüz lira mı? Ben az önce sekiz yüz liralık kostüm mü çıkardım? Evet arkadaşlar, az önce sekiz yüz liralık kostüm çıkarttım. Elmaslar falan da var ama yani. Haydi bakalım iki level'a ne gelecek? iki level'a yirmi iki mi? Ulan hepsini otuz iki yazdım. Buna niye yirmi iki yazdın? Abi niye yirmi iki yazdın buna? Ah be, buna hiçbir şey vermeyeceğim mi? Ciddi misin? Oy arkadaşlar, bir an dedim hiçbir şey vermeyecek herhalde. Perili Köy sekiz bit verdi. Üzerine de arkadaşlar ıvır zıvır verdi ama yani çok az bir şey yazdı abi iki level'a ya. Evet, yan hesaplardan birindeyiz arkadaşlar. Hemen şöyle giriş yaparım. Burada efsaneleri falan açmayacağım. Yan hesaplarla çok da önemli değil. Direkt ultra kupalara gidiyoruz. Ultra kutu kupa. Oy otuz altı. Oha arkadaşlar otuz altı yazdı. Bakalım otuz altıya ne geliyor? Grom'un arkadaşlar mükemmel bir kostümü geldi. on yüzlü Grom kostümü. Elmaslar geliyor ve Rico'nun bakalım neymiş? Elmas yine Hükümdar Rico. Üzerine de oha Grom'un koruyucu Grom kostümü. Abi ne oluyor? üç tane kostüm çıkarttım arkadaşlar.
Şuradan emojileri falan görüyorsunuz. Abi bak bu hesap çok şanslıydı. Hemen hemen diğer hesaplara geçelim. İki tane Grom kostümü bir de Rico'nun kostümü çıkarttık abi. Bu ne lan? Evet bir tane daha hesabım var. Arkadaşlar bende yüz tane hesap var oğlum. Oha. yüz tane ben bundan mı açacağım? Oğlum açmaya çalışacağım. Evet kutu gelsin arkadaşlar. yüz tane bilmiyorum. Belki bir canlı yayın yaparız bir ara. Canlı yayında atarız. yirmi bir yazdı bu arada. Bakalım yirmi bire bize ne verir? Bu arada iki bin mücevher verdi. Oha oha. Ulan bir an kostüm gelmeyecek sandım ama e, Super Ranger pembe <laughs> Brock kostüm verdi arkadaşlar. Ama mücevherlerde arada bir iki bin attı gördüğünüz gibi. Onu da almış olduk. Evet bakalım bu hesabımıza ne verecek. Direkt kutuyu açmak istiyorum. Abi ne zaman çıktı oğlum bu? Nasıl geldi lan? Oğlum nasıl tutturdu? Kim tutturdu bunu? Bakmadım. otuz üç yazdı arkadaşlar. Bakalım otuz üçe ne geliyor? Ee, neydi lan bu? Robo, Robo, Robo Mike kostümü. Üzerine de arkadaşlar bakalım bir tane daha kostüm geliyor. Dynamike'ın bir kostümü daha geldi. Tengu Mike kostümü geldi arkadaşlar. Güzel bir emoji geldi. Kalp emojisi, onu sever. Spreydi galiba o. Güzel bir spreyimizi de aldık arkadaşlar. Mege, Ali'ye falan filan. E, emojiler, rozetler falan geldi. İki tane Dynamike'ın kostümünü çıkarttık abi. Mükemmel kostümler bu arada ikisi de. Evet karşımızda Amber var. Bu da bir hesap arkadaşlar. Bir ton hesap var. Hepsi tek tek girip açıyoruz işte. Hadi bakalım otuz altıyı geçebileceğiz mi bu arada? yirmi bir yazdı. En son otuz altı yazdırmıştım değil mi arkadaşlar en yüksek? Bakalım bu videomuzda otuz altıyı geçebileceğiz mi? Bu arada Mecha Böcek B kostümü geldi. Buna yirmi bir yazdıydı galiba. Buna pek fazla bir şey gelmedi arkadaşlar. Bir tane kostüm alabildik. Evet burada da bir tane daha hesabımız var. Hemen açıyoruz abi kutuyu. Yapıştır bakalım. Ve yirmi bir yazdı. Ah be şu yirmi birler çok fazla bir şey vermiyor ama arkadaşlar. Güzel bir kostüm gelirse güzel olur. Sarmaşık Bel miydi lan bu? Ben Mercan Bel kostümü geldi arkadaşlar. Üzerine de rozetler, emojiler vesaire, elmas vermedi bak görüyor musunuz? Evet B D deneme hesabına girdik gene. Hemen hadi bakalım. Bu hesap biraz şanslı olabilir. otuz sekiz kırk elli yaz ya. yirmi yazdı arkadaşlar. Abi kırk elli yazmıyor mu bunlardan ya? Gözünü seveyim. Siz acaba kaç yazdınız çok merak ediyorum. Bull'un arkadaşlar Aslan Bull kostümü geldi. Gayet güzel bir kostüm bence. Üzerine de arkadaşlar spreyler vesaire gelmiş oldu. Burada gördüğünüz gibi. Hemen bakıyoruz bu hesabımızdan ne gelecek. Bu hesap artık bir otuz kırk yaz artık, hep yirmi yazıyorsun. Yine yirmi bir yazdı. Abi bu arada yüz elmas falan da çıkıyor galiba bunlardan ama Colt'un arkadaşlar Melek Colt kostümü geldi. Işıklı meleği, ışık meleği Colt kostümü geldi. Üzerine de arkadaşlar pek fazla bir şey çıkmadı açıkçası. Evet bakalım bundan ne gelecek. Ver bakayım oradan ultra kupa kutusunu. Abi artık hadi ver otuz ver bak yirmi yazma. yirmi iki yazdı. Düşük seviye hesaplarda yirmi yazıyor galiba. Bu arada arkadaşlar Hükümdar Mücevher Hükümdarı Rico kostümünü çıkarttık. Bunun da emojileri falan gelecek galiba derken oha! Oğlum Yıldız Poco aşamalı kostümünü çıkarttık lan. Oğlum hiç beklemiyordum vallahi. Bir tane kostüm çıkar diye düşünüyordum arkadaşlar.
İki tane mükemmel kostüm geldi bence. Zaten Poco efsi arkadaşlar ya. Evet, parçalamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen buradan bir tane daha açalım. Bakalım buna ne gelecek? yirmi üç yazdı. yirmi üçe bize ne veriyorsun abi? Rosa'nın bu ne kostümden nasıl geliyor böyle ince ince? Şekerleme Rosa. Aşamalı kostümü Piper'ın mükemmel bir kostümü geliyor arkadaşlar. Falcı Piper kostümü. Üf, ateş ediyor be. Evet, buradan da emojiler, spreyler vesaire geliyor. İki tane güzel kostüm daha aldık. Hemen buna bakıyoruz. Günlük serilerde efsanevi varmış. Ver abi. Aradan çıksın. Oy. Arkadaşlar aradan çıksın derken bir tane Burger Lou kostümünü de almış olduk bu hesabımıza. Hemen kutumuzu açalım. Kutudan ne geliyor abi? yirmi bir geldi yine. Abi bir otuzları çıkarttık. Hala yirmilerdeyiz bu arada. Ve sekiz bitin arkadaşlar. Piyano sekiz bit kostümü geldi. Üzerine de bir şey gelmedi. Hemen hızlı geçelim burayı. Abi gene günlük ödüllerde Efso varmış. Şurayı açalım arkadaşlar. Efso gözüksün. Evet, bin altın verdi. bin altın verdi oradan. Bakalım buradan ne verecek? Artık otuzu görelim ya. Vallahi gör artık. Gene yirmi bir arkadaşlar. Yani düşük hesaplarda yirmi bir veriyor. Eminim kupası düşük olanların çoğuna yirmi bir yazmıştır. Bir bana yazar mısınız arkadaşlar? Atıyorum iki bin üç bin kupalardasınız. Bana işte otuz yazdı falan diyenler varsa bir yorumlara yazsın abi. Evet, hemen bunu da açalım. Neredesin neredesin? O rastgeleler falan filan her şey varmış arkadaşlar bu hesapta. Bu hesapta hiçbir şey almamışız. Olsun abi, hemen şuradan kupamız kutumuzu alalım abi. Kaç yazdın? yirmi iki yazdı. Kupa kutusundan bakalım bu hesaba ne gelecek abi. Ve neydi lan bu? Oy arkadaşlar, Kraken Surge kostümü geldi. Bir tane daha kostüm verir mi? Vermedi arkadaşlar. Kraken Surge kostümünü almış olduk. Arada şu Dog kostümünü de alayım da arkadaşlar. Arada kaynamasın, o altınları da alalım bu hesaplarda. Şu profiller falan çok önemli değil aslında ama almışken alalım. Bir tane de efsanevi açayım. Rastgele on star hediyesini açmayacağım bu hesapta. Çünkü pek bir işe yaramıyor arkadaşlar. İşimize gelmez anlayacağınız o. Şuradan da kredi alalım. Evet, hemen buradan açıyoruz. Gene mi efsanevi verme? Dur şu an bana efsanevi falan. Şu an efsanevi ihtiyacım yok abi. Ultra kupaya kutusunu açmamız gerekiyor. Bakalım kaç yazacak ve oy! <laughs> Arkadaşlar kırk üç yazdı lan, oha! Oğlum kırk üç ne lan? Arkadaşlar kırk üç, kırk üç. Şunu fotoğrafını çekmek istiyorum. kırk üç yazdı. Bir dakika, çok heyecanlandım şu anda. kırk ikiye. kırk birde parlıyor. Oğlum kırk birde parlıyor lan. Haydi bakalım kırk bire ne geldi arkadaşlar? Fil dişi Nita kostümü. Abi sen ne diyorsun? otuz sekizde Rico'nun e, Hükümdar Rico kostümü. Kaç tane kostüm verecek acaba? Çok merak ediyorum. Abi bir dakika. Aha bir tane daha kostüm geliyor. Daryl'ın arkadaşlar Punk ne lan bu kostüm işte. Üzerine rozet. Abi rozetler vermeye başladı tamamen. Sanırım üç tane arkadaşlar kostüm çıkarttık.
Abi kırk üç ne oğlum? Vallahi arkadaşlar bu, bu şu anda ee, şu anda bütün açtıklarımızın rekoru kırk üç yazdı. Buraya sığacak mı bilmiyorum ama yani kırk üçü de yazdırmış olduk arkadaşlar. Şuranın da bir fotoğrafını çekelim. üç tane kostüm aldık. Nita'nın kostümü, Rico'nun kostümü ve Daryl'ın kostümünü, emojiler vesaire. Orada spreyleri falan da görüyorsunuz arkadaşlar. Leon'un hiper şarj emojisi falan gelmiş lan, onu öyle ya. Evet, bu şanslı hesapta efsanevisini de açmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım efsanevisine, <laughs> oy efsanevisine de karakter veriyor ya. Yani hesap şanslıymış arkadaşlar. O yüzden kredilerini falan alalım bu hesabın. Şuradan altını da alalım. Bu hesabımız neymiş bir bakalım hesabımıza. Q Q hesabıymış arkadaşlar. Q Q hesabını da almış olduk. Vallahi arkadaşlar demek ki düşük seviyelerde kırk üç falan yazdırabiliyormuşuz. Onu da öğrenmiş olduk yani. Şunu hemen bir açalım, kutumuza gidelim. Çünkü bu hesaplara çok fazla girmediğim için arada bu hediyeler geliyor arkadaşlar. Bunlardan kurtulamıyoruz. Yani çık sonra al diye bir seçenek diye bir şey yok arkadaşlar. Hadi bakalım kırk üçten elli falan yazıyor mu bunlarda bilmiyorum ama en yüksek kırk üç herhalde. Oy otuz iki geldi. otuz ikiye Mecha Mortis mi? Oha arkadaşlar Mecha Mortis aldık. Üzerine Mecha Leon'u verirsen süper olur derken Jesse'nin arkadaşlar e, Tanuki Jesse kostümünü aldık. Sanırım iki kostüm veriyor. Olsun Mecha. Mecha Mortis sevenler burada etiket atsın arkadaşlar. Mecha Mortis yazabilirsiniz. Emojileri de görüyorsunuz. Mükemmel geldi. Evet bakalım buna ne gelecek arkadaşlar. Bunda da bütün ödüller duruyor. Yani benim amacım bu abi. Bu diğerleri çok da önemli değil açıkçası. otuz iki yazdı bunda da. Bakalım buna da mega kostüm, mecha kostüm verecek mi derken. Oy! <laughs> Oğlum şeytan Mortis geldi lan. Oğlum şeytan Mortis ne lan? Biz mecha beklerken şey... Oha bir dakika. Orada yüz, yüz, yüz elmas mı gördüm ben? yüz elmas da geldi arkadaşlar bu arada. Oha bye bye Buzz kostüm. Bu ne lan? Ben bu kostümü görmemiştim oğlum. Bu nasıl bir kostümmüş? Bye bye Buzz kostümünü de aldık arkadaşlar. Bence mükemmel iki kostüm. Üzerinde yüz elmas aldım diye gördüm arkadaşlar ben orada. Yani yüz elmas hızlı geçti ama gördüm. Evet gördüğünüz gibi yüz elmas da var orada. Abi bu ne? Bunun da fotoğrafını çekelim şöyle. yüz elmas. Oha bir dakika yüz altı elmas oldu. Bu da şanslı hesapmış, o yüzden şunları açacağım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Barley'nin kostümü geldi. Bir tane daha efsosu var. Onu da açalım. Rastgele Star açmayacağım çünkü pek bir şey çıkmıyor. Bir kostüm daha aldık arkadaşlar. Gerçekten hesap şanslıymış. Acaba rastgele Star Hediyesinden de kostüm mestim verir mi lan buna? Ha ne diyorsunuz? Denesek mi lan? Oğlum içimde kaldı lan. Arkadaşlar normalde açmayacağım bu rastgele Star Hediyesini ama yani belki bir efsane... Lan açtım lan. Vallahi açasım yok. Normalde bunlardan hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar ama hesap belki şansa bala.
Belki bir efso verir, bir şey çıkartır diye açıyorum. Yoksa açmayacaktım. Sanırım vermeyecek. Yani boş arkadaşlar bunlar. Bütün hesaplarda boş çıkıyor açıkçası. Yani belki dedik çıkmadı yine. Bu arada harbiden çok merak ediyorum arkadaşlar. Aranızda kırk üç yazdıran var mı la? Bence şansa bala kırk üç biraz zor çıkan bir şey bence arkadaşlar. Çünkü bakıyorsunuz hepsine yirmi yirmi çıkıyor, otuz çıkıyor, otuz iki çıkıyor ama kırk üç bence çok ballı bir olaydı arkadaşlar yani. Ama yakaladık kırk üçü. Yani bir tane daha bir kırk üç verirsen süper olur kardeşim. yirmi bir verdi. Gördüğünüz gibi genelde yirmi, yirmi bir, otuz iki derken bu ne lan? Oy Horos bo. Horos yani işte anladınız <laughs> arkadaşlar. Onu fazla çevirirsek değişik şeyler olduğu için Horos bo diyelim. Evet, bo kostümümüzü aldık. Güzel bir de oyuncu simgesini aldık arkadaşlar. Hemen buna bakıyoruz. Abi şunları yok et ya. Gözünü seveyim oyun, bana şunları hemen verme. Ben istediğim zaman ver şunu. Oyun ayarla şunu Supercell. Gözünü seveyim şunu ayarla ya. Neyse robot, robot Penny güzel kostüm abi. Nita'nın emojisini aldık. Şunu ayarlasa güzel olacak arkadaşlar. Direkt karşımıza çıkıyor. elli yaz lan. <laughs> elli yazar mı? Ay yirmi iki yazdı. Nerede elli yazacak abi? kırk üç bala mala çıkarttık orada. Ee, bundan da arkadaşlar Sultan Carl kostümü geldi. Gayet güzel bir kostüm bu arada. Eski kostümlerden biri. Üzerine de üç, beş, dokuz, on tane elmas almışız işte. Yani çok fazla hesap var arkadaşlar, bilmiyorum ama buradan alternatif ödül alıyoruz. Buradan ödül veriyor. Yani ödül verdikçe veriyor bu oyun, anlamıyorum. Günlük giriş veriyor. Bir şeyler bir şeyler. Hadi bakalım bu hesap o kadar ödül verdin. Bir şey çıkartırsın herhalde. Hadi bakalım açıyoruz. yirmi bir mi? Yapma be, şu yirmi biri verme bize. yirmi birde çok fazla bir şey çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden ama gene posta Brock kostümü güzel bir kostüm arkadaşlar. Gayet güzel bir kostüm aldık. Evet arkadaşlar bu arada şurada otuz yirmi altıya kadar geldim. Yani şuradan şöyle görüyorsunuz şu yukarıya kadar açtık. Yani otuz yirmi altı nerede? Ee, şuraya kadar geldik arkadaşlar. otuz yirmi altıdan sonra doksan üç dokuz yüz altmış üç kupaya gireceğim. Eğer bu videoya bugün gün içerisinde bin like gelirse arkadaşlar, ee, akşama bir video daha çekeceğim. Ve buradan aşağıdakileri açacağız arkadaşlar. Çünkü çok fazla hesap var. Yani bu videoya sığdıramam bunları. Zaten şurada dokuz on tane video ka- kaç tane açtım bilmiyorum ama ee, yani bayağı bir açtık. O yüzden bu videoya gün içerisinde bin like gelir, beğenirseniz bir tane daha çekeceğim arkadaşlar. Ama onu da akşam atar mıyım bilmiyorum. Ya bu videonun izlenmesine bağlı. Güzel izlerseniz bin like'ı hızlı bir şekilde geçerseniz, yorumlar falan filan abi yeni at yeni at derseniz e, diğerlerini de çekip atacağım arkadaşlar. Kaç gün var bu kupaların gitmesine? Kutunun gitmesine kaç gün var? dört, aa, dokuz gün varmış arkadaşlar. Tamam, birkaç gün sonra çekeriz bunu ya. Bir dahaki aynı gün içerisinde atmayayım da dokuz günü varmış. dokuz gün sonunda ya da dört gün sonra, bakın efsaneviler dört gün sonra gidiyormuş. Bu da son olsun arkadaşlar. Çok fazla var. Hepsini tek tek açamam şimdi. Saatler sürer yani. Son olarak buna da şöyle kafa atalım arkadaşlar ki güzel bir şey versin.
Oha oğlum. <laughs> Ya oğlum şaka mı? Arkadaşlar kırk üçtü kırk dört mü yaptık biz bunu? Vallahi kırk, öbürkü kırk üçtü galiba, bilmiyorum. kırk dört yaptık. Abi son saniye. Oğlum şaka gibi, ben, ben bunu açmayacaktım bile. Bak bu hesabı açmayacaktım arkadaşlar. Açıyoruz hadi bakalım. Vallahi bu ne oğlum? Aha kırkta parladı. Abi Robo Mike kostümü geldi. Gayet güzel arkadaşlar. Bir tane daha göre of. <laughs> Şeytan Mortis mi? Abi neler oluyor? Başka ne geleceksin? Bir tane daha geliyor. O ne oğlum? Lan parlak Mortis kostümü daha geldi. Oha! Oğlum bir kostüm daha versene lan. Aha bir kostüm daha geliyor. Vallahi arkadaşlar Rang Super Ranger siyah. Oğlum ne oluyor lan? Bir tane daha gelmez herhalde. Abi bu ne? Oğlum çok iyi lan. Vallahi arkadaşlar bu videoyu şöyle hızlı bir şekilde bin like çekin de hatta yarın çekip atayım yani. Gün içerisinde atmayayım da arkadaşlar. Yarın ee, tabii gelecek ödüle bağlı. Yarın düzgün bir ödül gelmezse ee, abi bu ne oğlum, bu ne, bu ne, bu ne? Lan ekranı kapattım Allah kahretsin. Ekranı kapattım arkadaşlar. Ya. <laughs> Oğlum yani şunu fotoğrafını çekeyim diye yanlışlıkla yine ekranı kapattık. Abi bu nasıl bir şans? Ver lan şuradan efsaneni. Yani videonun sonunda arkadaşlar. Bu nasıl bir şanslık ve hesap. Bakacağım, kostümleri göstereceğim birazdan size <laughs> derken oha. Oğlum Lumi'yi de aldık lan. Lan hesaba bak. Ver lan senin rastgele on star elini açacağım lan senin. Bunu açalım arkadaşlar ya. Bir şey çıkmıyor ama işte. Ulan şans diye düşünerek açıyoruz işte abi ya. Oğlum kırk dört yazdıran başka var mı aranızda? Ben onu merak ediyorum. Videoyu bir an önce size yükleyip göndermek istiyorum arkadaşlar. Yani aranızda kırk dört yazdıran var mı? Çok merak. Biz en son kırk üç yazdırmıştık herhalde ya. kırk üçün üzerine kırk dört yazdırdık arkadaşlar da. Yani bu ne? Bir de bu hesap dokuz yüz altmış üç kupada lan. Abo. Gel bakayım Mortis. Abi Mortis'in kupası bile yok anasını satayım. Mortis sıfır kupa mısın lan? <laughs> Arkadaşlar Mortis sıfır kupada. Oğlum şu kostüm bende yok. Bak bu kostüm bende yok. Şu kostüm var arkadaşlar da. Yani yeşil olan kostüm bende yok. Cidden yani aşırı şanslı bir hesap. Başka ne çıkartmıştık buna? Lumi karakterini çıkartmıştık.
Ee, pembe Brock kostümünü çıkartmıştık galiba. Ee, aynen siyah Brock kostümüymüş. Başka ne çıkarttık lan buna? Vallahi hatırlamıyorum da üç dört tane kostüm çıkartmıştık abi. Abi bu ne ya? Vallahi çok güzelmiş arkadaşlar. Yani Mortis'in kostümleri de ayrı güzel geldi. Ee, abi şaka gibi ya. Vallahi arkadaşlar. Bu videoya bin like'ı geçin. Bu arada dünkü video arkadaşlar. Dünkü videoya bin like'ı geçerseniz üç tane Brawl Pass Plus vereceğimi söylemiştim ama gün içerisinde geçemediniz arkadaşlar. O yüzden bugün içerisinde dünkü videoda bin like'ı geçerseniz bir dahaki videoda üç tane Brawl Pass Plus çekilişimizi yapalım artık. Ama sizlerden like bekliyoruz. Ama bu videoya bin like atmazsanız da ayıp edersiniz. Çünkü e, üç bir gün sonra ya da, bir, ya da birkaç gün sonra dünkü gelecek ödüle bağlı arkadaşlar. Eğer dünkü ödül dandik bir şey olursa, yani bundan sonraki ödül ee, dandik bir şey olursa buradaki tekrardan hesaplardan açacağız. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Özellikle hate puanlarınızı bekliyorum. Ayrıca arkadaşlar videoyu paylaşın ki çıkanları da millet görsün. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.